Finans Merkezi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ramazan Kaya bizimle. Ramazan Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhaba.
Teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şimdi on bir bin yedi yüz elli dokuz T L asgari ücretin işverene maliyeti iki bin yirmi üç itibariyle. E, sektör bunu kaldırabilecek mi? Elbette her sektör için genelleme yapmak doğru değil ama e, sizin sektör için durum nedir?
Evet, e, biz de bugün e, bu rakamı öğrendik. Açıkçası bu sektör bu rakamı kaldıracak mı? Önümüzdeki günlerde e, bunu görmüş olacağız. Ama son zamanlarda zaten biliyorsunuz bizim işlerimizde özellikle hazır giyim, konfeksiyon işlerinde bir daralma, bir küçülme var. Özellikle bu pandemiden sonraki döneme baktığımız zaman yaşadığımız hem savaş hem ekonomik dalgalanma hane halkının cebini direkt etkiledi. Hane halkını etkilediği zaman da zaten bizim sektörümüzü direkt etkilemiş oluyor. Son üç aydır zaten bizim işlerimizde bir yavaşlama ve bir gerileme dönemi oluştu. Önümüzdeki dönemlerdeki bu fiyat artışı ya da bu maliyet artışına baktığımız zaman fiyat tutturamamakla karşı karşıya kalıyoruz. Ee, bizim ülkemize baktığımız zaman ortalama dört yüz dolarlar civarında olan maliyetimiz bugün için altı yüz dolar civarına çıktı. Rekabet ettiğimiz ülkelerle karşılaştırdığımız zaman maliyet açısından çok büyük dezavantaj bir duruma geçmiş olduk. Zaten önümüzdeki dönem bir daralmayı ve küçülmeyi beklediğimiz sektörde açıkçası çok da bu maliyet artışlarını kaldırabilecek güçte değiliz.
Peki e, burada özellikle sizin e, üretici fiyatlarınızda, yani sizin e, tabii o da yine sektörden sektöre değişiklik gösteriyor. Üç haneli bir üfeden bahsediyoruz ama iki bin yirmi ikide sizin maliyetleriniz yüzde kaç arttı?
iki bin yirmi ikide bizim maliyetlerimiz ne arttı? Ortalamada maliyetlerimiz, özellikle işçilik maliyetlerimiz yüzde yüz on arttı.
Hı hı.
Bizim direkt emek yoğun bir sektör olduğumuz için işçilik maliyetlerimiz yüzde yüz on olarak arttı. Enerji maliyetlerinin artışını zaten yüzde üç yüz, yüzde dört yüz civarında. Biz şöyle bakıyoruz. Sonuçta bizim iki türlü işimiz var. Bir ihracat, bir de iç piyasaya bir işimiz var. Özellikle ihracata dayalı olan ülkemizin sisteminde yaptığımız ihracatın yüzde yetmişini Avrupa'ya yapıyoruz ve kalanını diğer ülkelere yapıyoruz. Son zamanlardaki döviz kuru üzerindeki e, baskı ya da stabil kalması bizim fiyat tutturmakla ilgili sıkıntılarımız oldu. yüzde yüz, yüz onun işçilik maliyetinin arttığı noktada dövizin artışına baktığınız zaman yüzde otuz civarında bir artış var. Orada yüzde seksen civarında bir açık pozisyonda kaldık. Özellikle ortalama bazı aldığınız zaman Türkiye ortalamasında iki bin on altı iki bin yirmi iki yılında doların ortalama fiyatı on altı lira. dört yüz dolar civarında bir maliyetle karşı karşıya kaldık. Şimdi artışlarla beraber altı yüz dolara çıktık. Önümüzdeki dönem eğer bu kur bu şekilde stabil kalırsa fiyat zaten yine tutturamayacağız ve daralan kapasitede müşterilerimizin kaçtığı gibi tekrar yeni müşteriler arayışına girmiş zorunda kalacağız. Bu sebepten dolayı hazır giyim üretimine baktığınız zaman istihdamı yoğun, emek yoğun bir sektör olduğu için en büyük sıkıntımız maliyet artışı.
Peki iç pazar yerine dış pazara satış yapan ağırlıklı ihracatçı şirketler bir miktar daha bu maliyetleri dengeleyebiliyorlar. Bu konudaki görüşünüz nedir? İçeriye sunduğunuz fiyat, öte yandan bununla beraber ihracat pazarlarında kurdan dolayı rekabetçiliğin biraz azaldığını biliyoruz. Siz ne kadar dengeleyebiliyorsunuz ihracatla iç pazarı?
E, şimdi Türkiye'deki sisteme baktığınız zaman daha çok firmalar iç piyasaya ya da ihracat piyasasına çalışıyor. Her iki piyasaya çalışan çok nadir ve az bir e, firmamız var. Dediğiniz gibi kurdaki stabil kalması sebebiyle şu an ihracat pazarındaki e, satış kanalları neredeyse yavaşlamaya girdi. Bu yavaşlamadan dolayı bir daralma söz konusu oldu. İç piyasada da aynı şeyi yaşıyoruz. İç piyasada da biliyorsunuz fiyat etiketleri çok ciddi şekilde arttı. Sadece üst grup dediğimiz luxury grubunda biraz hareketlilik var. Ama önümüzdeki dönem baktığımız zaman hem hane halkının etkilenmesiyle beraber hem de bu enflasyonla beraber maliyetleri karşımıza aldığımız zaman ciddi maliyetlerle karşı karşıyayız. Zaten biz iki üç aydır bunun sinyallerini alıyorduk yurt dışında. Önümüzdeki dönem işlerdeki bir daralma ve bu daralmadan dolayı bir takım önlemler almaya çalışıyorduk.
Peki Ramazan Bey, burada bir diğer konu da kapasite kullanımları, yeni yatırım konusunda işte olup olmayacağı. Şimdi bunu şu yüzden soruyorum. K G F açıklandı ve bu K G F'de iki yüz elli milyar T L'de seçici geçirgen verilecek denildi. Yani her sektöre aynı oranda değil. Siz buradan bir medet umuyor musunuz? Yani bir finansman konusunda bir beklentiniz var mı? Öte yandan sektörün asıl ihtiyacı olan finansmanın kaynağı ne, vadesi, maliyetleri biraz bahseder misiniz?
Tabii ki daha önceden daha kısa vadeli finansmanlara ihtiyacınız vardı. Maalesef şimdi kısa vadeli değil, orta ve uzun vadeli. Yani bu orta ve uzun vadeli nedir? Minimum üç yıl, beş yıl vadeli paraya, finansmana ihtiyacımız var bizim. Özellikle bir yıl önceki durumla bugünkü durum arasında yüzde yüz farklılık var. Bugün bir yatırım iştahının olmadığı, işimizin sürdürülebilir ilkesinde işimize devam etmek gibi bir çabamız var. Ve bu sebepten dolayı işletme sermayesi dediğimiz finansman ihtiyacımız var. Ama bugün işletme sermayesi finansmanı çok kolay ulaşamıyorsunuz. İşte bu yeni açıklanan ve açıklanacak K G F fonlarıyla beraber oluşabilecek finansmana erişebilirsek bu işletme sermayesini geliştirip devamlılığı sağlayabileceğiz. Aksi takdirde işletme sermayesi açısından firmalarımız çok büyük sıkıntı yaşayacak.
Peki burada sizce seçime yaklaşırken yeni likitte kaynakları, muslukları açılır mı sektörleri desteklemek için? Bunun içerisinde sadece finansmana erişim değil, diğer vergisel teşvikler olabilir, enerji maliyetleriyle ilgili düzenlemeler olabilir. Siz bekliyor musunuz bu tarz adımlar seçim öncesi?
Şimdi bizim ülkemizin her şeyden önce ihracat yapıp ülkemize döviz kazandırmamız gerekiyor. Sanayi şartlarının dönmesi gerekiyor. Üretmemiz gerekiyor. Üreterek tüketmemiz gerekiyor. Çünkü bu ülkede otuz beş milyona yakın insan çalışıyor. Bu otuz beş milyonun neredeyse yüzde otuz yedisi asgari ücretle çalışıyor. Ve bu sebepten dolayı hane halkı ve işletme sermayelerine baktığınız zaman burada sıkıntılar görüyoruz. Biz burada İşlet, işletme sermayesinin yanında dediğiniz gibi mutlaka enerji maliyetlerinde ya da enerji rakamlarında bir destek bekliyoruz. Bu desteğin kısa vadeli, bir daha altını çiziyorum, olmaması gerekiyor. Orta ve uzun vadeli olması gerekiyor. Bu kırk elli yıldır yaşanmayan bir ekonomik krizle, sıkıntıyla karşı karşıyayız. Bundan ilk etkilenen sektör hazır giyim sektörü oldu. Belki bundan sonraki sektörler, diğer sektörler bundan sonra olacaktır. Ama ilk etkilenen sektör olduğu için pandemiden daha sonra üst üste gelen bu sıkıntılardan dolayı hazır giyim üretimine baktığınız zaman ciddi sıkıntılarla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Son zaten birkaç aylık veriye baktığınız zaman istihdam kayıplarıyla karşı karşıyayız. Bu güncel olan asgari ücret artışlarıyla beraber ve kurdaki e, stabil hale devam etmesi önümüzdeki dönemlerde bizim sektörümüzü daha da sıkıntıya sokacak.
Peki istihdam kaybı olacak mı sizce?
Bizim oradaki mutlaka olacak. Zaten son iki üç aya baktığınız zaman aşağı yukarı on sekiz bin civarında kişi tekstil ve hazır giyimden bir istihdam kaybı oldu. Özellikle bu asgari ücret hareketini ve E Y T ile beklenen durumu bekleyen firmalar var. Ve önümüzdeki dönem işteki daralma ve küçülmeyle beraber önümüzdeki dönem istihdam kaybını yaşayacak bu bizim sektörümüz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için. Ee, şimdiden iki bin yirmi üç zor bir yıl olacak ama biz de size kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun.
Hoşça kalın.
Hemen gidelim buradan Habertürk yazarı Güntay Şimşek'e. Güntay Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi biz tabii asgari ücreti konuşurken e, zamlar ne olacak? Yani asgari ücrete yüzde elli beşlik bir artış zam yapıldı ama işte ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki yüzde otuzluk enflasyona göre iki bin yirmi üçte kendinizi ayarlayın dedi. Ama örneğin işte M T V yüzde altmış birlerde açıklandı. Yani orada yüzde otuzu görmedik. Ya da doğalgaz ve elektrik faturaları Ocak'ta belli yapılmayacak, böyle bir beklenti var ama işte Şubat'ta belki yapılabilir. E, hemen bunu sorayım size. Ne dersiniz? Türkiye'deki şu an e, enerjideki stratejiler, e, son dönemde atılan adımlar bizim enerji maliyetlerimizi nereye getirecek?
Ya ben de şu asgari ücretle ilgili iki cümle kurabilir miyim?
Lütfen, tabii.
<laughs> Şimdi öncelikle asgari ücretin hangi rakamda, hangi oranda belirlerseniz belirleyin veyahut da biz nasıl bir tabloyla karşılaşacak olsak da bu her şeyin stabilizasyonu bozulduğu için her şeydeki dengeyi de bozuyor. Enerji fiyatları için de bu aynı durumda, petrol fiyatlandırmasında da, ama doğalgaz tarafı çok daha farklı çünkü halen daha doğalgaz önemli oranda devletin sübvanse ettiği bir e, enerji kalemi. Dolayısıyla şimdi doğalgaz fiyatı şey asgari ücrete yüzde elli beş zam yapsanız altmışta yapsanız bir şey değişmiyor. Çünkü ürünler üretilirken özellikle de enerji ağırlıklı sanayi sektöründe, bu doğalgazın kullanıldığı diğer yerlerde, elektrikte mesela elektrik üretiminde önemli bir kısmını doğalgazdan yapıyoruz. Bunu da sanayide üretimde kullanıyoruz. Buralardaki üretim dengesini çok bozuyor. Stabilizasyon olmadığı için bir rekabetçi rakam bugün aldığı veyahut da e, satıcının sattığı ürünün yerine hangi rakamdan neyi nasıl koyacağını, maliyeti nasıl yapacağını bilmiyor. Bu sebeple doğalgazın mesela Ocak'ta ve Şubat'ta zam yapılmayacak olmasına dair açıklama en fazla işte konut sakinlerini bir, bir hesap kitap yaparken bu ay gelmeyecek diye yapabilir ama mesela Mart'ta, Nisan'da, Mayıs'ta, Haziran'da çok astronomik zamlar da gelebilir. O yapılan asgari ücret zamlarının oranlarının çok ötesinde, çünkü çok ciddi sübvansiyon, sübvansiyon söz konusu. Keşke hiçbir şeye zam yapmasalar asgari ücrete de, ama şu aşırı yukarı çıkan şey fiyatlar aşağı çekseler, e, stabilizasyonu koruyabilseler, yeniden bir rekabetçi piyasa oluşabilse çok çok daha önemli olacak. Bu sebeple doğalgaz fiyat
Güntay Bey, şu an bağlantıda bir kopukluk var. Birazdan sizi alacağız. Bu arada şunu da hatırlatalım.